Hemen arkadaşlar. Direktman onu açıklayabilirsiniz efendim o zaman.
Bu çerçevede de Sayın Milletvekili adayımız Sadık Atay'a yönelik hiçbir şekilde ifade etmediğim ve yani etmem için herhangi bir zeminin, durumun asla söz konusu olmadığı bir konuda cevap vermeyi bile şahsen zül addediyorum.
Atayı.
Ancak bu çerçevede şunu da belirtmek gerekir ki burası bir hukuk devleti, haklarımı sonuna kadar arayacağım ve ilgili yayın organıyla yönelik manevi tazminat davası açıyorum. Avukatımıza talimat verdim ve şunu da söyleyeyim, bu isnadı yerine getiren, gerçekleştiren yayın organından alacağım tazminatla da bütün Aydın halkına lokma dağıtacağım. Herkesi birlikte paylaşmaya da davet ediyorum.
Efendim şimdi bu konuyla ilgili konuyu biraz açarsanız daha iyi olur efendim. Çünkü bilmeyen vatandaşımız olabilir.
Tabii.
Bunu biraz açarsak daha iyi olur.
Sayın Sadık Atay'ın aday gösterilmesine yönelik hiçbir şekilde ifade etmediğim ve hiçbir gerçeklikle de bağı olmayan bazı ifadelerin soru işareti oluşturacak bir biçimde kamuoyunda bir yayın organı tarafından gündeme getirilmiş olması çerçevesinde bunların doğruluğunu veya yanlışlığını ifade etmeye dahi gerek görmüyorum. Bunu bir zül olarak addediyorum ama hukuki süreci de başlattım ve dediğim gibi alacağım tazminatla da bütün Aydın'da lokma dağıtacağım.
Genel bir değerlendirme yapabiliriz efendim şu anki seçim çalışmalarıyla ilgili.
Ve bu çerçevede seçim çalışmalarımız da bütün hızıyla sürüyor. İnşallah bu yeni dönemde Aydın'ımıza çok daha layık olan bir siyasi performansı yenilenen kadrolarımızla birlikte ortaya koyacağız. Bu anlamda 2023 vizyonunu tümüyle Aydın'da hakim kılmak adına kararlılığımız mevcuttur. Bu anlamda bunu ortaya koyabilecek güce ve dinamizme de sahibiz. İnşallah AK Parti'nin 4. tek başına iktidar döneminde Aydın'ın da büyük bir sıçrama yapmasına vesile olacak kadrolarımız var, cehdimiz var. İşte buradan çıktıktan sonra da 1 Mayıs İşçi Bayramımızı kadın işçilerimizle, çalışanlarımızla bir araya gelerek paylaşıp kutladıktan sonra da Söke'ye doğru günlük programımı gerçekleştirmek üzere yola çıkıyorum.
Efendim bu seçim çalışmalarınızın içinde Aydın'ın birçok mahalle köylerine girdiniz, çıktınız. Aydın halkının size bakışı, yaklaşımını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aydın halkına şükran duyuyorum. Onların sıcaklığı, sevgisi, samimiyeti, nezaketi, medeniyeti gerçekten beni çok etkiledi ve çalışma azmimi, dinamizmimi, Aydın'a olan sahiplenişimi çok daha güçlendiriyor. Bundan büyük mutluluk duyuyorum. Aydın çok, hani bazı ilçelerinde hatta mutlu insanlar şehri diye tespitler var sosyal ölçümlemelerde.
Evet.
Hakikaten öyle ve biz de Aydın'ın her kilometre karesindeki her kardeşimizi, her vatandaşımızı bu mutlu insanlar şehrinin en mutlu insanları haline getirmek adına bir inisiyatif sergileme kararlılığındayız. Bugüne kadar sürdürülen hizmetleri, sahiplenişi çok daha güçlendirmek düşüncesindeyiz. Ve bu azimle yola çıktık. İnşallah Aydın'ın desteğini de 7 Haziran akşamı arkamızda göreceğiz ve çok daha güçlü, çok daha mutlu bir Aydın için birlikte yola devam edeceğiz. Büyümeyi birlikte sürdüreceğiz.
Efendim hep ben soruyorum ama bir şey daha sormak istiyorum. Şimdi siz Aydın'ın desteğiyle dediniz. Şu an seçim çalışmasında Aydın'ı sizi yoğun bir şekilde vatandaşlarımız görüyor. Peki 7 Haziran'dan sonra Aydın'ın desteğini istiyorum dediniz. Seçimden sonra Aydın halkını sizi ne kadar aralıklarla mı görecek, nasıl görecek? Yani neler katabileceksiniz bu bağlamda?
Ben çok uzun yıllardır siyaset yapıyorum ve her zaman hiç değişmeyen bir ilkem vardır. Ve AK Parti'nin de bu anlamdaki siyasi kavrayışının iz düşümüdür. Öyle olduğu için de biz bu çatı altında siyaset yaparız. Biz taban siyasetine inanırız ve Türkiye'de büyük bir iddiayla söyleyebilirim ki Cumhuriyet tarihinde de taban siyasetini AK Parti'den daha fazla sahiplenerek gerçekleştiren bir siyasi oluşumu ben bir siyasal iletişim hocası olarak görmediğimi, müşahede etmediğimi söyleyebilirim. Ve bu çerçevede de ben ayda en az 2 defa mutlaka Aydın'da olacağım. Vatandaşlarımla, seçmenlerimle bir arada olarak onlarla hemhal olmaya da devam edeceğim. Ayrıca da kişiliğim itibariyle de ben bundan büyük mutluluk duyan bir insanım. Onun için bu benim için bir görev değil, hep bir zenginleşme fırsatı oldu. Bu fırsatı da sonuna kadar değerlendirmeye devam edeceğim.
Teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim. Arkadaşlar size de teşekkür ediyoruz. Sağ olun.